Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. Arılarımız şu an kış uykusu modunda. Biliyorsunuz bu dönemin en önemli uygulamalarından bir tanesi de varroa mücadelesinde oksalik asit uygulaması. Ben de bugün oksalik asit için arılığıma geldim. Uzun bir süredir gelemiyordum. Zaten arılıkta çok yapacak da bir iş yoktu uzun bir süredir. E, varroa mücadelelerini peyderpey ilerledik. E, onların videolarını çekemedim ama oksalik asitle ilgili birkaç bir şey söylemem gerekiyordu. Çok fazla e, sahada farklı uygulama var, farklı yorumlar var. Ben de kendi yorumumu e, getirmek istedim. E, şimdi şöyle e, sezonu kısaca özetlersek e, Ağustos ayının e, başında bal hasatıyla birlikte e, arılarımızı sıkıştırdık, kış moduna aldık e, ve varroa mücadelesi ile sıvı beslemesine aynı anda devam ettik. E, önce e, kısaca bahsedeyim varroa mücadelesi e, uygulamalarımdan. E, bal hasatından sonra e, kuluçka devam ettiği için bizde üç gün arayla altı kez, yani bir yavru periyodunu kapsayacak şekilde on altı günlük, on sekiz günlük bir uygulamaya tabi tuttum arılarımı. Rulamit, amitraz etken maddesi, bunun dumanı şeklinde rulamit ilacıyla birlikte başladım. altı kez üç akşamda bir şeklinde bunu yaptım. Sonra arıyı bayağı bir bu tımarlamış oldu. Sonra Eylül ayında bizde sarmaşıktan polen ge- gelmeye başlıyor. Sarmaşık ile birlikte arı tekrar bir yavru sahası açtı. Bu da aslında tam istediğimiz pozisyon. Kış arılarını üretebileceği durumdu. Bu esnada varroa mücadelesini yine aksatmadan formik asit veya uzun süreli flümetrin şeritler ile devam edildi. Ben orada kendim aksadım, hani yapmayı planlıyordum aslında ama iş yoğunluğundan orayı çok takip edemedim. O, o sürecim, yani Eylül ayı süreci sıvı beslemem çok iyi gitti ama varroa mücadelesinde ağır aksak ilerledim biraz. Fakat Ekim ve Kasım aylarında e, bizde kuluçka bayağı azalmaya başladı. O dönemde de yine e, rulamit ile ara ara e, atışlar yaptım. Kuluçka devam ettiği için bunlar hiçbiri altın vuruş olmadı. E, bizde yaklaşık olarak Kasım ortasından beri e, kuluçka yok. Kapalı veya açık. E, şu anda tam da eminiz aslında. Bir sefer rulamit ile bu yavrusuz dönemi yakalamıştım. E, şimdi bir kez daha oksalik yapmamın iki sebebi var. Birincisi e, çok fazla biz e, arılığımızda amitraz etken maddesiyle mücadele yaptık ve amitraz etken maddesine e, bağışıklık geliştiren, direnç geliştiren e, varroalar olabilir. E, bu birinci sebep. Onların e, etken madde değiştirerek, organik asitlerden e, oksalik asiti kullanarak e, bunu yapmak istedik. E, ikinci kez etken madde değiştirmemizdeki se- sebep buydu. E, bir diğer sebepse dış, yani kuluçka olmamasına rağmen dışarıda hava güzel günlerde e, yağmalanan koloniler oldu. Ya, bizim arılığımızdan olmasa da dışarıda farklı arılıklardan bizim arılarımızın yağmaladığı, e, oradan yani dışarıdan gelen varroa yükümüz vardı. Hem de onu kırmak adına bir on beş yirmi gün sonra yine bir e, ilaçlama gerekiyordu. O da bugün e, oksalik asit buharlaştırma uygulaması. Şimdi oksalik asitte iki farklı uygulama var. Hatta üç farklı uygulama var ama şu an uygulanabilecek e, iki farklı uygulama var. Birincisi oksalik asit damlatma, ikincisi ise oksalik asit buharlaştırma. Ben e, ikisini de yaptım arılığımda daha önceki yıllarda. E, şu anki tecrübem bana şunu gösteriyor. Oksalik asit buharlaştırma uygulamasının e, hem daha uygulanabilir, bizde koloni sayısı fazla olduğu için işçilik açısından hem daha uygulanabilir olduğunu, hem de varroa hasarı almış kolonilere e, oksalik asit buharlaştırma uygulamasının daha az zarar verdiği, mutlaka her uygulama arıya zarar veriyor ama e, oksalik asit damlatma uygulaması buharlaştırmadan bir tık daha fazla e, zarar verdiğini ben kendim gözlemledim kendi aralığımda. Tabii bu herkes için, her bölge için geçerli olmayabilir. Burada e, anlattığım uygulamalar tamamen ta- kendi uygulamalarım, kendi tecrübelerim. E, oksalik asitle ilgili e, durumumuz bu şekilde. Az önce e, burada üç yüze yakın kovan kışlıyor. Yaklaşık olarak yetmiş seksen tane de e, ana arı kutusu hem tek taraflı hem de çift taraflı kışlıyor. Ben rastlantısal olarak on tane on beş tane büyük kovanlardan açtım. on on beş tane de kutulardan hem tek anayla kışlayan hem de çift anayla kışlayan kutulardan açtım. Sadece bir tane kolonimde yavru gördüm. Onun da sebebi çok geç gelen bir damızlığımızdı. Suni tohumlamaydı. Bir türlü kendini toparlayamadı. Hep zayıf kaldı. Biz ona sürekli proteinli e, keklerle, beslemelerle onu ayrı tutup e, yaşatmak adına ona uygulamalar yaptık. Sadece onda şu an e, kuluçka gözlemledim. Onun haricinde yüzde doksan dokuzunda, yani yüzde yüz diyebiliriz, istisnalar kaideyi bozmaz. Arılığımızda kuluçka yok. Bu bize çok güzel bir fırsat veriyor. E, tek atış, yani varroa mücadelesinde güzel bir altın vuruş için e, güzel bir fırsat veriyor. Bunu da kaçırmamak gerekiyor işin açıkçası. E, bu e, şu anlamada gelmez arkadaşlar. Yani işte biz arıya varroa hasarı aldırdık, işte varroa mücadelesi aksattık. En azından oksalik asit buharlaştırmayı yakalayalım e, da arımızı kurtaralım diye bir şey yok arkadaşlar. Zaten varroa hasarı alan arılar şu zamana kadar çoktan e, kayboldu gitti, söndüler. E, peki oksalik asit buharlaştırma uygulaması, bu e, kuluçkasız dönemde altın vuruş uygulaması bizim ne işimize yarar? Bizim sadece şu işimize yarayacak arkadaşlar. Zaten şu ana kadar gelen koloniler sağlıklı, varroa yükü tolere edilebilir düzeyde. Sadece e, mümkün olduğunca bu varroayı sıfırlamak. Yeni sezon biliyorsunuz on beş gün sonra her bölgeden bölgeye değişir de bizim bölgemiz için Ocak on beş gibi ilk, ilk kuluçkalar başlayacak. E, on beş yirmi gün sonra e, arının tertemiz bir şekilde kuluçkaya başlaması, varroa yükü açısından tertemiz bir şekilde kuluçkaya başlamasını biz istiyoruz. Bu uygulama yapılınca bal hasatından sonraya kadar biz hiçbir uygulama yapmadan, bala çalışan koloniler için konuşuyorum, e, bal hasatından sonraya kadar hiçbir uygulama yapmıyoruz. E, bu bizim varroa yükümüzü halen tolere edilebilir düzeyde tutuyor ve herhangi bir hem balımıza hiçbir e, kimyasal bulaştırmadan hem de ara uygulamalar yapmadan bal hasatından sonraya kadar E, hem de arıyı da çökertmeden e, sağlıklı, sürdürülebilir bir arıcılık yapmamızı sağlıyor. O sebepten biz kendi adıma oksalik asit uygulamasına önem veriyorum. E, fakat oksalik asit buharlaştırma uygulamasının şöyle bir sıkıntısı var. Arı sağlığı açısından e, hemen hemen hiçbir sıkıntısı yok ama arıcı sağlığı açısından çok ciddi problemler var. Nedir derseniz, biliyorsunuz e, oksalik asit buharı ne kadar organik asitlerden biri olsa da e, oksalik asit kesinlikle herhangi bir organikliği yok. Yani e, insan sağlığı açısından sıkıntılı bir ürün. E, havasının teneffüs edilmesi veyahut işte göz kulak mukozalarından e, girmesi gibi bu yollarla bize e, kalıcı hasarlar verebiliyor. Bunun da önüne geçmek için biz e, maskeler kullanıyoruz hepinizin bildiği üzere. Sadece oksalik asitte değil, rulamitte de gerçekten bu maskelerin çok sıkı bir şekilde kullanılması, hatta gözlük, eldiven ile birlikte kullanılması gerekiyor. Ben bunu yıllardır yapıyorum fakat he, hep bir içimde şöyle bir endişe vardı. Yani e, kullananlar bilir, e, yarım yüz maskesi kullanıyorum ve ucuna A B E C bir filtre takıyorum. E, işte A B E C bir filtrenin oksalik asiti geçirmediği, organik asitleri süzdüğü vesaire vesaire e, ürünlerin kendi sitelerinde de yazıyor. üç M gibi e, büyük filtre üreticilerinin e, kullanım kılavuzlarında yazıyor. Fakat ben bunu sahada ne kadar uyguladıysam da e, hep oksalik asitin buharını da kokusunu alıyorum. E, rulamit uyguladığımda da kokusunu alıyorum. E, çevremdeki e, büyük işletmelere, e, arıcı arkadaşlarımıza danıştığımda da onlarda da aynı sorun olduğunu ve hiçbir filtreyle bunu çözemediklerini söylüyorlar. Bu gerçekten iç acıcı bir durum. E, iç acıtıcı bir durum. E, şöyle ki yani e, akademisyenlerimiz sağ olsunlar e, teorikte bayağı bir çalışıyorlar. Ürün geliştirme, koloni yönetimleri vesaire arıcılıkla ilgili çalışıyorlar. Ben bu maske üzerine herhangi bir aralış, araştırma yapıldığını akademisyenlerimiz tarafından duymadım. İnşallah videom onlara ulaşır. En azından onların da e, yapabilecekleri, bizleri aydınlatabilecekleri bir durum varsa çok memnun kalırız. Çünkü arıcılık sektörünün e, arıcı sağlığı açısından çok e, önemli bir konu. Ya arıya ilaç vurmayacaksınız, bu sefer de ciddi ekonomikler, ekonomik kayıplar ortaya çıkıyor. Ya da ilacı vuracaksınız fakat kendi sağlığınızı da hiçe sayacaksınız. Bu da e, kabul edilemez bir durum. E, ben en son şöyle kısaca göstereyim. E, şu şekil yarım yüz maskeleri kullanıyordum. Bu yarım yüz maskesinin ucuna da A B E C bir kodlu filtreyi kullanıyordum. E, artı e, yine gözlerden de ürün kimyasalları almamak için gözlük kullanıyordum. Fakat bunu kullanırken e, buharın, dumanın bana geldiğini ve ben bunların kokusunu alabildiğimi hissettim. Kokusunu alabiliyorsam bu bana zarar veriyor, verebiliyor demektir. Acaba dedim filtreden mi yoksa şu e, yarım yüz maskeleri şu kenarlardan sakalım da olduğu için e, kaçak mı yapıyor acaba diye hep bir endişem vardı. E, bu sebepten tam yüz maskesi aldım arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim.
Bunların da poşetlerde, vakumlu poşetlerde saklanması filtrelerin e, ömürleri açısından önemli biliyorsunuz. Dışarıdaki havayı emmemesi için. Şu şekil bir tam yüz maskesi aldım. Bunu almamdaki amaç şeydi arkadaşlar. E, sadece şu e, sakallardan dolayı şu aralardan girebilecek kaçakları önlemekti. Meğer e, diğerinde de yokmuş. Çünkü bunun da ucuna sıfır A B E C bir filtresi aldım. E, denemek için üç beş kez oksalik asit buharlaştırdım. E, kokuyu da alabilecek şekilde. Koku direkt geliyor arkadaşlar. Maalesef şu an kime sorduysam A B E C birden başka e, sahada e, tecrübeli arkadaşlar A B E C birden başka filtre olmadığını, yani filtre çok ama hani buna uygun filtrenin A B E C bir olduğunu söylüyorlar. Ama kesinlikle A B E C bir filtresi geçiriyor arkadaşlar. Ha, bunu çözen, e, bu problemi çözebilen arıcı arkadaşımız varsa e, yorumda, yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Benim denemediğim bir tek A B E C iki filtresi kaldı. Bundan e, iki kat daha küçük partikülleri tutabiliyor. Onu da deneyeceğim. İnşallah onda bir sonuç alırsam yine sizle paylaşacağım. E, durumun genel özeti budur arkadaşlar. E, yani arıcı sağlığı açısından oksalik asit buharlaştırmanın biraz daha e, kendimizi geliştirmemiz lazım. Orada filtreler, e, maskeler, koruyucu önlemler konusunda çok daha iyi bir şeyler bulmamız lazım. Ben en iyilerini almaya çalıştım ama onlar da e, hiçbir çözüm, yani hiç kullanmamaktan tabii ki iyi. Yani yüzde yüz alacağımıza, hiç maske kullanmadan kimyasal direkt alacağımıza yüzde doksanını çözüyordur. Ama ben isterim ki yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüz çözen e, bu problemi aşabileceğimiz ürünler olsa keşke kullansak. İnşallah buluruz. İnşallah e, bunu tespit eden, bulan, e, bu sorunu çözebilen arkadaşımız vardır. E, yorum yaparsa çok e, müteşekkir olurum ona da. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Biliyorsunuz koloni başı iki gram oksalik asit buharlaştırıyoruz. E, iki gram oksalik asit buharlaştıracağım büyük kutularda, e, büyük kovanlarda özür dilerim. Ana arı kutularında şu yarım çerçeveli, seleksiyon çerçeveli kışlayan kutularım var. Onlarda da yine iki gram koyacağım ama e, içeriye tamamen bütün buharı vermeyeceğim. E, daha az bir buhar vereceğim. E, bir de iki analı kışlayan koloniler var. üç tane yarım seleksiyon çerçeveyle kışlayan kolonilerim var. Onlara da çok daha az bir duman vereceğim ama e, niyetim hepsine yapmak. Damızlıklar, e, kutular, kovanlar, bölmeler, hepsine e, bu uygulamayı yapmak arkadaşlar. E, uyguladığımız şey ise şu. Zaten bunu e, arıcılık sektöründe bir abimiz yapıyor. Mehmet Asım Gençünal Bey yapıyor bu aparatı. E, oksalik asit buharlaştırma aparatını. Ben bunun e, şeyli olanını aldım arkadaşlar. Ne derler ona? E, kartuşlu olanını aldım. Çünkü yanınızda piknik tüpüyle çalışan modeller de var. Piknik tüpünü taşımak, oksalik asit kutusunu taşımak vesaire bir sürü iş. Bu e, bir kartuş ile kaç gramdı? Bunu da geçen yıllarda denedim ben. Söyleyeyim. iki yüz otuz gramlık kartuş e, üç yüz koloniye yakın bir koloniye, üç yüz üç yüz elli koloniyi rahatlıkla ilaçlıyor arkadaşlar. Bunu tavsiye ederim. Onun haricinde bir de e, oksalik asitte hangisini kullanacağız konusu var. E, oksalik asit e, bu Kimetsan e, markasının üretmiş olduğu bir oksalik asit. E, oksalik asitlerde iki kalite var biliyorsunuz. Teknik kalite ve analiz kalite. Teknik kalite biraz daha ucuz olan, içerisinde e, çok P P M düzeylerde farklı e, ağır metalleri de bulundurabilen e, fakat e, genel ihtivası anlamıyla çok aralarında bir fark olmayan e, modeller. Teknik kalite biraz daha ucuz. E, analiz kalitede biraz daha laboratuvar düzeyinde, e, saf düzeyde bir e, oksalik asit. İkisini de kullanabiliriz ama ben e, bunu yıllardır deneyip kullandığım için e, değiştirme gereği duymadım. Kimetsan'ın analitik e, kalitede bir oksalik asiti, bunu kullanıyorum arkadaşlar. E, durum bu şekilde. Yine uygulamayı yaparken de gösteririm. Bir de e, bu uygulamada çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Onu da atlamadan e, söyleyeyim. E, oksalik asit uygulamaları, e, buharlaştırma uygulamaları hep söyleniyor ki beş derecenin altında, e, hatta eksilerde bile e, uygulanması tavsiye ediliyor. Ben bunun aksine e, bir tavsiyede bulunacağım. Çünkü biliyorsunuz arı beş derecede, sıfır derecede, hatta eksi derecelerde taş gibi bir salkımda olur arkadaşlar. Kuluçkada olmadığı için. Yani e, çok sıkı bir salkımda olur. E, vurduğunuz dumanı şimdi gözünüzde canlandırın. Kovanın içine vurdunuz. En dış çeperdeki arılar ona iki pervane, iki kanat vurduklarında hiç içeriye teneffüs etmeden o buharı uzaklaştırabiliyorlar. E, böyle olunca oksalik asit buharı çalışmıyor bence. Benim görüşüm bu yönde. E, peki ben ne yapıyorum? Bugün hava on iki derece şu an. Bugün başlayacağım, biraz yapacağım. Yarın da yarısını yaparım. Yani on derecenin üzerinde, on ile on beş derece arası havalarda ben e, oksalik asit buharlaştırmayı tavsiye ediyorum. Yani damlatma yapılacak ise e, o taş gibi salkımlarda yapılabilir. Onda hiçbir sıkıntı yok. Çünkü e, sıvı maddeyi arı pervane yaparak uzaklaştıramayacağı için mutlaka içerideki arılara da e, sirayet edecektir. Kontak etkiyle birlikte çalışacaktır. Yani şöyle söyleyeyim özet olarak e, on derece ve üzerindeki havalarda oksalik asit buharlaştırma e, on derecenin altında, hatta şöyle diyeyim beş derecenin altında kesinlikle buharlaşmadan ziyade e, damlatma uygulamasının e, yapılması kanaatindeyim. E, herkese kayıpsız bir kış diliyorum arkadaşlar. E, zaten bugüne kadar e, arıların e, Varroa'dan ölecek arıların, yani var, genelde ölümlerin çoğu da Varroa'dan oluyor. Varroa'dan ölecek arıların birçoğu sönmüştür. Çevremizde duyuyoruz. Ee, bir de yeni gündeme gelen Tropilaelaps konusu var. Biliyorsunuz Tropi akarı diye e, sektörümüz bunu kısalttı. E, Tropilaelaps e, Türkiye'nin doğu sınırlarında şu an var. Ülkemize de mutlaka gelecektir. Belki de gelmiştir. E, bununla ilgili de aslında e, şöyle bir durum var arkadaşlar. E, şimdi ırklar konusuna da girmiş olacağız kısaca.
E, biliyorsunuz bazı ırklar yavru kesmiyorlar. E, yavru kesmeyen ırklar, e, sürekli yavruya devam eden Buckfast gibi, İtalyan gibi, Muğla arısı gibi sıcak bölge arıları bu bölgeye de getirildiklerinde, yani bu bölge Batı Karadeniz bölgesindeyim biliyorsunuz, yavru kesen bir bölge. Bir ay, bir buçuk aylık kuluçkasız dönem var. E, bu bölgelerde o arılar hiç kuluçka kesmiyorlar. Bu sebepten e, varroa e, üremeleri devam ediyor. Bu da gerçekten problemli bir konu. E, Tropilaeleps'in gelmesi, gelmesiyle birlikte bu konu daha da ön plana çıkacak. E, kesinlikle merhaba abi. E, Tropilaeleps'in gelmesiyle birlikte bu konu çok daha ön plana çıkacak. Çünkü kesinlikle arılarda yavrusuz dönemin olması gerekecek. Yani olması gerekiyor zaten de varroa'dan dolayı. Artık e, farz gibi bir şey olacak. Çünkü e, Tropilaelaps kuluçkasız dönemde varroa da aynı şekilde arıdan uzaklaştırmak çok kolay. Hatta Tropilaelaps kendiliğinden sekiz on gün içerisinde arıdan kendisi dökülüp ölüyor. Kuluçkasız bir yerde yaşayamıyor. E, hatta e, Halil Bilen'in geçenki canlı yayında da e, yavru tatili diye bahsedildi bu konu. E, bir kez değil, hatta iki kez bal hasatından sonra da bir kez e, yavru tatili, işte kuluçkasız bir pozisyon oluşturularak iki kez sezon içerisinde e, kuluçkasız dönem oluşturulması isteniyor. Durum böyleyken yani yavru kesmeyen arıların, yavru kesmeyen ırkların gerçekten e, biraz daha işi zor gibi görünüyor. E, yavru kesmeyen bölgelerinde, sadece ırk konusu da değildir bu ama e, genelde ırksal farklılıklar da vardır. Yani yavru kesen bölgelerde bulunmak, yavru kesen arılarla, kuluçkasız döneme fırsat veren arılarla çalışmak gerçekten önemli. Ben Karniyol'la çalışıyorum biliyorsunuz. Yani burada yüzde doksan dokuzu, yüzde yüzü, bütün hepsini gezemedim ama yani yüzde yüzü e, kuluçkasız döneme her yıl fırsat veriyor. Bu hem e, kış tüketimleri açısından, besleme maliyetleri açısından hem de varroa hasarı açısından ve ileride gelebilecek olan Tropilaelaps hasarı açısından gerçekten çok önemli. E, artık ırklar konusu biraz daha ön plana çıkacak gibi geliyor. E, Tropilaeleps'in gündeme gelmesiyle birlikte. E, kayıpsız bir kış dilerim. E, bereketli sezonlar dilerim. Görüşmek üzere.